Kripto Kemal bin doları nasıl yüz bin dolar yaptım diye bir strateji paylaştı. Bu ne kadar doğru olabilir? Bunu anlatacağım. Çünkü meme coinler kullanmış kendisi. Onun detaylarına ve yöntemine beraber gireceğiz. Sonrasında daha önce girdiğimiz dün Pepu'dan üç x yapmıştık. Bu aralar meme coinlerden yüzümüz az buçuk gülüyor. Ona benzer bir tane meme coin balığı bulmuş olabilirim. Onu göstereceğim. Bir de çekilişimiz var. dört günlük çekiliş serisinin ilk günü bugün. Gizli kelimeyi bulan bir arkadaşımıza yirmi U S D T vereceğiz. Ama onu da birazdan anlatacağım. O yüzden daha fazla vaktinizi almıyorum. Siz bu videoyu beğendikten hemen sonra bölümümüze geçiyoruz. Haydi. Konumuza geçmeden önce çekilişi söylemiş olayım. Burada gizli bir kelimemiz olacak arkadaşlar video sırasında. Harf harf vereceğiz. Ekrana gelen harfleri topladığınız zaman bir gizli kelime yapacak. Onu YouTube videosunun aşağısına yorum olarak yazıyorsunuz. Bir de eğer şansınızı da arttırmak istiyorsanız Twitter'daki pinli tweet'in altına da yine yorum yapıyorsunuz. Bu şekilde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bir arkadaşımıza yirmi U S D T vereceğiz. Yarın da devam edeceğiz U S D T'leri dağıtmaya. otuz, kırk, elli diye. Onlara da katılırsınız, aklınızda bulunsun. Şimdi konumuza ilerleyebiliriz. Arkadaşlar yakın dönemde Kripto Kemal'in bin doları nasıl yüz bin dolar yaptım adlı videosunu izledim. Açıkçası ben Kripto Kemal'i uzun sürelerdir takip ediyorum. Benim teknik anlamda bildiklerimin birçoğunu öğrendiğim kişi zaten kendisi. Yani yiğidi öldür hakkını yeme derler. Bu konuda gerçekten iyi sayılı kişilerden olduğunu söyleyebilirim. Ama söylediği o bin doları yüz bin dolar gerçekten yaptı mı bir konuşalım şöyle bir sizle. Meme coinleri kullandım demiş burada gördüğüm kadarıyla. İşte Apu'sundan Pepe'sine, Popcat'ine bu tarz meme coinler kullanmış. Taktiğini anlatmış vermiş ama çok detaylı durmamış üstünde. Ben onun sizlere bir tane coin üzerinde detaylı bir şekilde vermek istiyorum. Çünkü dün düşüş de oldu. Tam olarak da bu tarz düşüşlerde zaten giriş yapıyormuş kendisi de. Şimdi tekniğine gelmeden önce meme coinlerden gerçekten para kazanmak mümkün mü? Bakın ön satıştan şu üç x yaptı bile büyük bir yatırım alarak. Ondan sonra Pepe Meme diye iki yüz dolarlık girmiştim. Şu an bin yedi yüz elli altı dolarda görünüyor. Yani sekiz dokuz x'ten falan bahsediyoruz. Fena değil. Ön satış bittiği zaman da göreceğiz. Daha öncesinde iki yüz üç x gibi bir rakam yaptım. Hadi bu iki yüz beş altı oldu şimdi. Pepu Unchained'den sonra. Yani meme coin'lerle evet ön satışlar vesaireyle yapmak mümkün. Ama trade ile ne kadar mümkün? Ve Kripto Kemal gerçekten bu bir K yüz K yapabildi mi? Şöyle bir grafikte göstereyim sizlere onu ama ben şunu düşünüyorum. Zaten bütün hepsini açık bir şekilde vermiş videosunda. İşlemleri göstermiş, parayı göstermiş, nereden çıkmış, nereden girmiş, bunların hepsini anlatmış. Ben baştan da bu kadar şeyi kendisinden, tekniği bu kadar iyi bildiğini öğrendiğim için açıkçası çok daha fazlalarını bile kazandığını düşünmekteyim. Yani bir x'i yüz x yapabilmek o kadar kolay bir şey değil ama ben gayet yaptığını düşünüyorum. Verdiği strateji de özellikle yükseliş döneminde sağlam bir strateji diyebilirim. En basit mantık anlatacağım. Ondan sonra grafik üzerinde göstereceğim. Olay yüzde yirmilik, yüzde otuzluk, yüzde kırklık düşüşler olduğu zaman meme coinlerde Bir gün düşer, ikinci gün daha da düşer. Hani o da buradaki gibi. Bir gün düşer, düşüş yaşar. Hafif bir yükseliş, sonra bir daha düşer. Burada yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir düşüşten bahsediyoruz. Ama sonra da sekmeden bahsediyoruz. Bu tarz düşüşlerde yaptığı şey yedi ile on x arası kaldıraç kullanmak düştüğü yerden. Sonrasında da belirli direnç hatlarına çıktıktan sonra belli bir karı alıp, büyük bir kar alıp buradan zaten bin dolarla başlamış. Kalanına da işlemi iki üç x'e devam ettirmek. Yani likidite olabileceği rakamı şu destek hatlarının aşağısına gelecek hale getirmek. Ondan sonra zaten yükseliş döneminde buradan lik olma şansı, yani şu kadar bir düşüş yaşama şansı daha düşük olduğundan genellikle yükselişte parayı kazanarak devam ettirmek. Yani o işlemi bir şekilde açık tutmak, çıktıkça para almak. Bu şekilde bir sistem geliştirmiş kendine. Ki başarılı olmuş ki yüz bin dolara da ulaşabilmiş gördüğümüz kadarıyla. Şimdi burada adım adım gidelim sizle. Ne yapmanız gerekiyor öncelikle? Başta söylemiş olayım. İlk yapacağınız şey grafikte arkadaşlar. Kanalı bile çizmenize çok gerek yok ama ben ne olur ne olmaz diye anlatacağım için çizdim. Destek ve direnç bölgelerini belirlemek. Bunun sebebi şu. Paranın nerede akümüle olduğunu görmek, nerede toplandığını görmek, ona göre işlem açmak. Mesela burada bir destek hattı şu. bir, iki ve üçüncü kere çarpmış. Neredeyse dört bile diyebiliriz. Burada para toplanıyor. Yani buradan sekme ihtimali daha fazla oluyor bir sonrakine geldiğinde. Biz de zaten öyle bir düşüş arıyoruz. Kanalı çizmemin sebebi şuydu. Şimdi burada tekrar destek hattına gelmemiş ama kanal içerisinde yükselişe devam etmiş. Ama onun alt bandına aynı zamanda şurada doksan dokuz M A diyoruz. Yani dört saatte baktığımız zaman doksan dokuz Moving Average. Buraya da çok bakarlar. Ayrı bir destek hattı gibi bile düşünebilirsiniz akümülasyon için. Yani bir tık daha az risk almak isterseniz desteği de bırakabilirsiniz. Buralardan tekrar yukarı çıkabilmesi ki benzer bir hareket olduğunu da zaten görebiliyorsunuz. Hani destek yakınlarda değilse bu kanal çizilebilir ya da doksan dokuz M A'ye bakılabilir. Onun anlattığında bu yoktu. Ek olarak söyleyeyim ben size. Aşağısına bakın, farklı bir akümülasyon ve en aşağısında çok daha sert bu yükselişin başlamadığı akümülasyona bakıyoruz. Şimdi bunların ihtimali daha az. Yani yüzde yüzlük, yüzde yüz ellilik falan bir düşüşten bahsediyoruz. Ama tabii ki mümkün meme coinlerde. Yine de bunun riskini alıyorsunuz. Hani buralardan artık lik olursa yapacak bir şeyiniz kalmıyor zaten. Onun denemesini o şekilde yapmış. O bin doların tamamen gidebilmesini göze alarak bu işlemlere başlamış. Sonrasında da doğal olarak bir direnç hattı belirliyorsunuz. Şuradaki bir destek hattının direnç hattı belki bu kanalın başlangıcı ya da üzerinde çizdiğim yine bu akümülasyonu görebiliyorsunuz. Bu ikinci akümülasyon bir de şurada bir kere denenmiş, kırılamayıp geri düşmüş. Burası bir direnç hattıdır. Buraya kadar işlemleri yedi x ile on x ile hani şuralardan ya da kanalın üstünden açtığınız gibi yedi x on x ile buraya getiriyorsunuz. Sonrasında da devamı için iki üç x ile devam ediyorsunuz. Yalnız bu bazı coinlerde böyle. Şöyle ekrana vermiş olayım onları benim düşüncemle. Nedenini de söyleyeceğim. yedi on x arası açabileceğiniz böyle bir yüzde yirmilik, otuzluk, yüzde kırklık düşüşlerden sonra ve sonra iki üç x'e düşürebileceğiniz Pepe, Bonk, Doge, Floki gibi coinler. Neden diyorum bunları?
Bunların genel olarak baktığınız zaman en üstlerde olduğunu görebiliyorsunuz. Yani market cap dediğimiz market hacmi ve günlük yirmi dört saatlik volümleri yüksek coinler. Yani dolar bazında konuşuyorum. Bunları yüksek olanlar. O yüzden de zaten onlara daha fazla X açılabilir. Sebebi diğer meme coinlere nazaran daha az riskli olmaları. Hala yüksek risk ama diğerlerine göre daha az, daha fazla kabul edildiği için. Bunlar da ise daha düşük market cap'te, daha düşük piyasa değerlerinde, yani Bome, Pnut, Popcat, Apu, Chillguy gibi coinlerde yine sekme yapabilecek, yine kabul edilmiş Binance gibi büyük borsalara girmiş olanlardan bahsediyorum. Bunlar da yedi x ya da on x yerine beş x ile başlayıp sonra iki üç x'e düşürmek. Yani bunların volatilitesi şunlara göre daha fazla. Bunlar yüzde on beş düşüyorsa bunlarda yüzde yirmi yirmi beş görme şansınız artıyor. Bakın direkt örneğini vermiş olayım sizlere. Az önce ben Pepe'de ne demiştim sizlere? Bu Punut bu arada. Yine dört saatte bakıyorum. Burada kanalın üst bandından aşağı bandına sekiyor. Hadi siz düşüş sonrası buralarda girdiğinizi düşünün. E, Pepe'de yüzde yirmi beş düşüş vardı. Punut'ta destek bölgesi yine önemlidir demiştim sizlere. yüzde kırk. Yani bundan bahsediyorum işte. Bunlarda yedi x açarsanız lik olma şansınız ya da on x açarsanız daha fazla olmasına rağmen Pepe'de ya da o tarz hacmi yüksek coinlerde daha az olmakta. Burası ince çizgidir. Biraz daha az bir açgözlülükle işlemi devam ettirebilir. Sekmesini sağlar. Ondan sonra da paranızı alabilirsiniz. O yüzden buna dikkat edin. Bu listeye bakabilirsiniz. Buna benzer yüksek hacimli coinler de buraya ekler. Daha düşük hacimleri bir milyar daha aşağısındaki, beş yüz milyon daha aşağısındakiler vesaire buraya gelir. Yani X'i de ona göre düşürebilirsiniz kendinizi uyarlamak açısından. Yani tekrar söylemiş olayım. Kripto Kemal'in gerçekten bunu yaptığını düşünmekteyim ki işlemleri de zaten açık dürüst bir şekilde vermiş, orada görebiliyoruz. Eline sağlık, kesesine bereket diyelim. Bence kullanılabilir. Küçük birkaç tane şey ekledim sizlere de yararlı olabilmesi açısından. O yüzden detaylı bir anlatayım istedim. Şimdi başta ne dedim? Pepu'ya girdik, üç x yaptık ön satışından. İşte başka bir Pepe meme ayrı bir şey var. Oradan ben neredeyse yedi sekiz x yaptım en azından şimdilik görünen o şekilde. Totalde meme coinlerden işte iki yüz üç, hani şu an iki yüz beş iki yüz altı x gibi bir şey oldu hani totalden bahsediyorsak. Bu şekilde bir sonuç aldım. Ama bunları alması o kadar kolay değil. seksen doksan taneye girdim. Sırf bunlardan beş altı yedi tanesi tuttu. Hadi. Yani onlardan o şekilde aldım. Ama hazır buradan bu şekilde almış şey yükselişte devam ediyorken hala meme coinlere ara ara işlemler yapmaya, yani yatırımlar yapmaya devam ediyorum ben. Yeni gözüme çarpanlardan bir tanesi de şu oldu. Onun sebebi açıkçası güzel büyük yatırım almış olmasıydı. Hani Pepu'dan sonra gördüğüm ilklerden diyebilirim. Bakın dört nokta dört milyon almış. Normalde ben ne yapıyorum? Hep söylediğim gibi bir milyona yakınken işlemler, işte yatırımlar yapmaya çalışıyorum. Burada dört milyonu geçmiş. Hani fena değil. Olayı şu, Vepe, yani Pepe ile alakalı işte bu da. Wall Street Pepe Token diye geçiyor zaten. Bir hikayesi var. Bölüm bir ile başlıyor. İşte balinaları yakalamak vesaireden bahsediyor. Hani hepsinin bir hikayesi o. Zengin kurbağaya yürüyüş. Yani <laughs> yani zengin bir kurbağa oluyor sonunda, hikayenin sonunda gibi düşünebilirsiniz. Aynı halt arkadaşlar. Bütün meme coinlerdeki gibi. Ne olacağını bilmiyoruz. Ne kadar pump olabileceğini bilmiyoruz. Mesela Pepu'ya baktığınız zaman şöyle aşağı iniyorum. Ben dün dört yüz dolarlık, bakın kırk bir bin falan vardı. dört yüz dolarlık token'ımı çıkarttım buradan. Risk almamak açısından. Ve onu da söyledim sizlere. Bakın dört yüz dolar yatırımımı ben buradan çıkarttım. iki buçuk x yaptığı zaman. Kalanını içeride bıraktım. Ne olur ne olmaz diye. Şuralardan falan çıkarttım ben. Sonrasındaki artışı görebiliyorsunuz. Tam tersi de olabilirdi. Ama güzel bir sonuç aldım. Kalanın da elimdeki beş yüz dolar birikti bile. Neredeyse on altı bin küsür var. Gördüğünüz üzere yine burada. Bakın dört nokta altı milyon likidite var ve market cap, piyasa değeri iki yüz otuz altı milyon dolara gelmiş. Bu ne kadar gider, ne kadar büyür bunu bilemiyoruz. bir milyara falan giderse benim buradaki beş yüz olur size beş kat, yani iki bin beş yüz dolar. Bunu bilmiyoruz. Ha belki tutar, voleyi vururuz, Knut gibi bilmem ne gibi olur. Bunu bilemiyorum. İşte bunları bulmaya çalışıyoruz. Bu kesin öyle olur demiyorum zaten. Alımımı da yapacağım hazır oradan para geldi diye. Daha fazla riskle gireceğim biliyorsunuz. Arada yapıyorum böyle şeyleri. Hazır oradan kazandık, bu arttı vesaire derken biraz daha alım yapacağım. Onu gösteririm sizlere. Ama olay aynı. Staking yapmak istiyorsanız Ethereum ağında alıyorsunuz. Yapmak istemiyorsanız B S C ağında ben alacağım. O şekilde yapmayı planlıyorum. Denetimi vesaire de yapılmış. Ona da bakmış olalım. CoinSalt'ta hep söylüyorum ya sizlere birkaç tane özelliğe bakmanız iyi olur diye. Şimdi tekrar token mintleyebiliyorlar mı? Blacklist'e alabiliyorlar mı? Honeypot mu? İçeriye giren satamıyor mu falan diye bunlar da var. Ya da işte komisyonları arttırabiliyorlar mı falan. Bu tarz şeylere bakabilirsiniz. Bunları okey demiş zaten hani auditinden sonra. Genelde meme coinlerde audit bulunmadığı için bunlar olduğu zaman bir tık daha güven veriyor. E büyük de bir yatırım almış. dört nokta dört milyon az bir rakam değil. Demek ki satış pazarlamasını iyi yapıyorlar diye düşünmekteyim. Bu artışına tahminen üç gün kaldı. Hani hemen bitmeyecek, daha devam edecektir diye tahmin ediyorum. Ben zaten hani bunu yayınladığım zaman birkaç günü kalmış olacak en azından artış olmadan öncesinde. O yüzden mümkün mertebe ön satış olsun olmasın böyle coinlerde şansımı deniyorum. Diyorum ya bakın arkadaşlar yüz altmış dört dolar bir nokta iki milyona çıkmış. Burada görebiliyorsunuz. E nasıl oluyor bu işler? İşte başından giriyor, tutuyor elinde, öyle bırakıyor en başından beri. Hani bunun olma ihtimali çok düşük. Ama ya olursa diye şuradan mesela ben gidip benim dört yüz dolar beş yüz dolar hayatımı değiştirmeyeceği için bıraktım burada. Ne hali varsa görsün dedim yani token'a bildiğiniz. Belki buradan güzel bir para gelir. Kim bilir? Ya da alacağımız şunda ya da daha önce aldığımız diğerlerinde. Ben mesela yüz dolarlık girdiğim zaman o token'ı alıyorum. Kenarda yüz dolardan elli dolara mı düştü? yirmi dolara mı düştü? Satmıyorum. yirmi dolar benim neyimi değiştirecek? Hiçbir şey mi? Ama o yirmi dolar Shiba'ya olduğu gibi, yani bin dolarlık Shiba'ya yapılan bir yatırım bir yıl öncesinde iki dolara düşüyor. Sonra üç dört milyona falan çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Shiba çok popüler olduktan sonra. Yani adam iki dolardan sattı, hayatını mı kurtardı? Hayır. Soğuk bir su içmiştir tahminen o üç dört milyona çıktıktan sonra. Yani böyle şeyler olabiliyor. O yüzden bırakıyorum, kalıyor. Öyle söyleyebilirim sizlere. Aynen bu şekilde yapacağım zaten bunda da. Hani bu ön satıştan çıkar. Ben satın alacağım şimdi. üç yüz elli dolarlık almayı planlıyorum. Hazır şuradan da biraz kazandım diye. Yani onu da riske edeceğim yani. Bakın artmaya da devam ediyor bu arada. üç yüz elli dolarlık alacağım. Çıktığında eğer X yaparsa şayet güzel bir sonuç elde edersek üç yüz elli dolarımı çıkartırım. Kalanını içeride bırakırım. Belki tutar diye. Yani bu şekilde ilerliyorum zaten genelde hepsinde. Şimdi burada arkadaşlar hani neyle alacaksanız onu seçiyorsunuz. Bakın burada Ethereum, Ethereum U S D T ya da B N B, B N B U S D T var. Ben onu seçeceğim çünkü elimde o var. dört yüz yirmi ile almayacağım da üç yüz elli ile alacağım. Yani hepsiyle almayacağım yani. Yaklaşık bu kadar token alabiliyormuşum.
V P satın ala basıyorum. Öncelikle onayla diyorum. Bakın üç yüz kırk sekiz ne kadar dediysem o kadar alacak. Küçük bir kesintisi var tahminen. Okey diyorum. Ve satın alma işlemim başarılı. Bu arada bazılarında bu tarz meme coinlerin benim bulduğum ön satışlar vesaire gördüğüm Best Wallet vardı. Hatırlar mısınız? Airdrop falan alıyorduk. Bunlar da yaptıkça böyle tokenları aldıkça Best Wallet'ta da alabiliyorsunuz. Airdrop kazanma hakkınız oluyor. Oradan bu cüzdanın aslında airdrop'unu da alma şansınız olabilir. Aklınızda bulunsun. Hani bunda da ekstra bir token elde edebiliriz belki de. Bu kadar. Ön satış sona erdiğinde bu kadar V P token talep edilebilir olacak diyor. Ön satış bittiğinde. Hani onu da tekrar söylemiş, belirtmiş olayım. Böyle yani arkadaşlar, şansımızı deniyoruz. Hiçbirimiz yüzde yüz ne olacağını bilmiyoruz ilerleyen zamanlarda. Sıfır da olabilir, yüz de olabilir. Meme tokenlar özellikle. Hani bunu da söylemeye çalışıyorum. Bazılarına şansımız yaver gidiyor. Bazılarına gitmiyor. Bu şekilde çalışıyor. Özellikle meme coinler. Olur muyuz belki bu kadar şeyin içine giriyoruz. Zengin. Belki oluruz. Kim bilir. O zaman da deriz ulan iyi ki girmişim şuraya iki yüz dolar, üç yüz dolar vermişim, elli dolar vermişim. Neyse artık ne kadar bütçemiz yetiyorsa ama sıfır olabileceğini de hep aklınızda bulundurun. Neyse, eğer almak isterseniz ben satın alma linkini zaten aşağı koyacağım. Oradan yapabilirsiniz istiyorsanız. Onun dışında bu bölümde yararlı olduysa beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yine bu tarz bilgileri, çekilişleri vesaire hızlı bir şekilde yapabildiğimiz Twitter'ım da var. Onun da linkini aşağı koyuyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.